Şehir hastanemizin en son e, şu andaki fiziksel gerçekleşmesi yüzde seksen civarında e, hala devam etmektedir. Daha doğrusu şöyle, dört kuleden oluşan Trabzon Şehir Hastanemiz e, muhtemelen üç kulesinde hatta yüzde doksanlara varan bir yapım var. Son kulemiz olan, daha doğrusu tek kulemiz olan kadın doğum kulemizde biraz daha yetmiş, yetmiş ikilerde, yetmiş dörtlerde gitmeyiz, gitmekteyiz ama diğer kulelerimizde yüzde doksanlara varan bir ivme kazanmışızdır. Ee, çevre düzenlemeleri e, muhtemelen bir, bir buçuk ay içerisinde devam edip bitecektir. Ee, nasip olursa şartlarımız e, içerisinde bizim beklentimiz önümüzdeki yılın e, Nisan ya da Mayıs ayı gibi, çünkü ek süreler verdik biz e, firmaya. Normalde firmanın yasal bu e, hizmeti bitirme süresi on beş on iki iki bin yirmi beş. Yani bu yılın Aralık ayında bitmesi lazım. Yalnız bitmemesinin sebebi biz içerisindeki proje değişiklikleri yaptık. Proje değişiklikleri de ister istemez firmaya e, ek süre vermemizi, yasal süre vermemizi gerektiriyor. Bu yasal sürelerle beraber Nisan sonu Mayıs gibi bize yer teslimi yapmayı firma e, taahhüt etti. İnşallah her şey yolunda giderse önümüzdeki sene iki bin yirmi altının Mayıs'ı gibi yer teslimini bize verecek. Biz de nasip olursa temizliğini ve taşınma sürecini hızlandırarak seneye bu zamanlarda Ağustos gibi e, orada e, tam anlamıyla hizmet etmeye başlayacağız diye düşünüyoruz. Zaten dokuz yüz yatağın iki yüz altmış küsür yatağı zaten yoğun bakım. Şu andaki mevcut yoğun bakımlarımızdan daha yüksek bir kapasiteye ulaşacağız orada. Ee, dolayısıyla artmış bir kapasitedir. Ha, Trabzon için yeterli mi? Şu anda e, mevcut hastanemiz dokuz yüz yatakla beraber hizmet vermeye başlarsa mevcut e, Fatih Devlet Hastanemizi de e, bu arada yenileyebilir. Bir dört yüz yataklı oraya da güncel bir hastane yaparsak ben öyle düşünüyorum ki önümüzdeki elli yıl içerisinde Trabzon'un yatak kapasitesi olarak herhangi bir şeye daha ihtiyacı olmayacağını düşünüyorum. Çünkü mevcut hastanelerimiz hemen batı tarafımızda bir iki yüz iki yüz elli yataklı Akçaabat Devlet Hastanemiz var. Ee, yine buraya taşıyacağımız genel hastane içerisinde Kanuni Eğitim Araştırma Hastanemiz var.
Boşalan veya taşıdığımız yerlerde bir iki yüz iki yüz elli yataklı bir hastane planlıyoruz. Genel hastane, ikinci basamak bir hastane planlıyoruz oraya. Beraberinde e, palyatif bakımını planlıyoruz. Dolayısıyla Trabzon'un önümüzdeki bir kırk elli senelik sağlıkla ilgili çö-, e, sorunlarını çözmüş olacağız. Aslında en büyük, en güzel e, Trabzon için buradaki kazanım şu. Mevcut şu andaki şehir hastanemiz bir ikinci tıp fakültesi hastanesi olacak. Çünkü biliyorsunuz biz Trabzon Üniversitesi Tıp Fakültesi kuruldu. Bu Trabzon Üniversitesi Tıp Fakültesi ile protokol yaptık şimdi şehir hastanemizi. Yani şehrimizin bir kısmında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanemiz var. Farabi Hastanemiz var. İkinci Tıp Fakültesi Hastanemizde Trabzon Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde şehir hastanesi olacak. Yani marka şehir, sağlıkta marka şehir olan Trabzon'da iki tane önemli tıp fakültesi hastanesiyle e, bu interlandımıza hizmet vereceğiz inşallah. Sağlık Bilimleri Üniversitesi e, bütün kadrolarını Trabzon Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne devrettiği için e, e, akademik kadrolarımız şu anda orada hazır. Öğrencileri var. İnşallah eğitim araştırmanın e, binasal sorununu da şehir hastanesi olarak çözünce ikinci tıp fakültemiz de orada hizmete girmiş olacaktır.